Hadi ördek gel arabaya bin, hemen gidelim şu Fok'a. İş ilanı bit- gitmeden önce gidelim Fok'a.
Baby, tú eres mala, tú en mi cama, baby, no te vayas. ¿Qué tengo que hacer pa' que tú seas mi mujer, baby?
Evet çalışanlarım, sadece bugünlüğüne bu üniformaları giyeceksiniz. Başka zamanlar giymeyeceksiniz.
Ben bir tane sandviç alacağım.
İyi tamam git al ya al. Parası on dokuz lira.
Ördek ve Limon Kafa hemen ofisime.
Bugün çok iyi çalıştınız. İşte maaşlarınız.
Baby, tú eres mala, tú en mi cama, baby, no te vayas. ¿Qué tengo que hacer pa' que tú seas mi mujer, baby?
الشعب السوري بالساحات للمجد بيرفع.